Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Battle Pass'tan ücretsiz aldığım gemimle oynayacağız. Hemen size gemi göstermek istiyorum. Gemimiz arkadaşlar J S Izumo. Arkadaşlar ben bu gemiyi bomba atar olarak A yirmi iki taktım. Çok güzel bomba atar. Düşmanlara yakın mesafeden yangın hasarı veriyor. Oyundaki en iyi bomba atar diyebilirim. Saldırı uçağım olarak F otuz beş taktım arkadaşlar. Drone'un F L yetmiş bir. Helikopteri dört tane arkadaşlar. İlk ikisine Scorpion taktım. Battle Pass'tan aldığım helikopter. Diğerine arkadaşlar Muh bir taktım. H S S olarak arkadaşlar lazer H S S taktım. Battle Pass'tan gelen ücretsiz şekilde ondan taktım. Diğer H S S'ye de R I M yedi S A taktım arkadaşlar. Toplam dört H S S'miz var. ikiye iki. Otomatik topumuz her zamanki gibi Gipka Anksa var arkadaşlar. Kamuflajımız Leopard. Leopard'ı ben gemiye çok yakıştırdığım için taktım. Her zamanki gibi Türk bayrağımız da burada. Gemimizin sağlamlığı otuz altı bin yedi yüz dokuz, hızı on sekiz nokta dört, manevra kabiliyeti on bir nokta on bir, radar menzili yirmi kilometre. Diğerleri söylemek gerek yok. Bu gemimiz, uçak gemimiz, altın ve dolar bonusu var. Mesela beş gemi batırdığınız zaman toplam size dokuz tane altın veriyor. Bunu da bilmiş olun. Donanma mağazasına karşı hemen girelim. on iki Aralık'ta yeni bir güncelleme geldi. Sadece uçak konfajları değişmiş. Bazı gemilere pufla falan gelmiş. Yeni gelen saldırı uçağımız F on dört Tomcat arkadaşlar. T ikiden T iki saldırı uçağı. Zaten bunu aldım, size bunu göstereceğim. Bir de arkadaşlar uçakların arka kanatlarına yeni eklentiler yapılmış. Bir de F otuz beşe yeni modifikasyon yapmışlar. Onu şimdi size videoda göstereceğim. Online maç yapmamız gerek yok. Zaten bu yeni gelen güncellemede botlar da online oyuncular gibi zorlaşmış. Hemen girelim. Antik seçelim hemen. Maçımız başlamak üzere. Jetimizi kaldıralım. Şimdi size jetin özelliğini göstereceğim. Helikopterimiz hepsini salalım otomatiğe. Evet arkadaşlar, şimdi F otuz beşe gelen yeni özellik şu. Şu an böyle hızlı gidiyorsunuz.
Yavaşlayacağınız zaman, yani bundan rakip gemiye bomba atacağı zaman şöyle aşağı kaydırıyorsunuz. Şu, şu aşağı tarafı ve yukarı tarafı aynı bu şekilde oluyor. Çok güzel olmuş bence arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi uçaklara yapılan modifikasyon bunlar arkadaşlar. Kanatları çok harika olmuş. Ben şahsen beğendim. Tekrar gemimize dönelim. Eğer elinizde ücretsiz bir şekilde F L yetmiş bir drone geçtiyse kesinlikle satmayın. Çünkü F L yetmiş bir drone'da Zumwalt'ın topundan var. Hemen size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi Zumwalt'ın topundan takmışlar buna. Çok iyi. Yapıştır şuradan hemen abi. Nükleer füzeyi. Evet. Gemimize nükleer füzeyi yedirdik. Çok güzel oldu. Ben gene gemiye geçeyim arkadaşlar. Rakiplere bomba atarla arkadaşlar saldıracağım. Bu arkadaşlar oyunun en iyi bomba atarı. A yirmi iki bomba atarı çok güzel arkadaşlar. Yakın mesafede rakip gemilere çok büyük hasarlar veriyor. Ben bunu Battle Pass'tan aldım. Siz de Battle Pass satın alarak görev tamamlayıp bu bomba atarı alabilirsiniz. Bir daha bu bomba atar oyuna gelmez. Çünkü Battle Pass her ay yenilen bir şey olduğu için her aylık geliyor yeni güzel ekipmanlar. Onun için bu konuda da bilginiz olsun. Önümüzde burada bir gemi daha var. Bakın sadece bunun hasarı elli, elli beş K veriyor. Hemen şu verdiğim hasar bakacaksınız bakın. Sadece yetmiş K bundan verdik. Düşünün yani gerisini. Bakın şimdi. Çok güzel bomba atar bu arkadaşlar. Oyundaki en iyi bomba atar bu. Haberiniz olsun. Eğer elinizde varsa sakınlıkla satmayın. Kesinlikle satmayın arkadaşlar. Çok güzel bu. Son gelen güncellemede botlar biraz daha fazla zorlaşmışlar. Sanki online oyuncularla oynuyoruz. Tek bir gemimiz kaldı. Arkadan tutturabilir miyim? O motor sıksam tutar herhalde. Çok güzel. Tek atışta elli K vuruyor. Süper bir şey ya.
Arkadaşlar bu arada dört yüz abone ulaştık. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. beş yüz aboneye sadece doksan abone kaldı arkadaşlar. beş yüz abone olduğumuz zaman mükemmel bir şarkı çıkacak. Zaten bunu her videomda söylüyorum. İnşallah en kısa zamanda beş yüz abone olup şarkımızı çıkartırız. Tekrar botlar oynayalım. Bu sefer yeşil arazilerde oynayacağız. Botlara yargı dağıtma zamanı. Yelkenler fora. Lazer H S S bu gemide güzel iş yapıyor. Rimle birlikte olunca daha güzel iş yapıyor. Şu an altın biriktiriyorum. Tark belki alacağım. Ona taktığım zaman bombatır onda daha fazla iş yapacak. Çünkü onda üç tane bombatır özelliği var. İnşallah en yakın zamanda Tark Velki gemisini alıp mükemmel bir gameplay videosu çekeceğim. Şimdiden pusu kurun derim size. Jetleri otomatiğe salalım hemen. F L'yi de sal abi. Şu Scorpion'u salalım. İkinci helikoptere salalım. Tamam. İlk avımız çıktı. Bakayım şu an önüne alalım tam nişanı. Hop. Afiyet olsun. Varyak kardeş. Nasıl tar, güzel mi? Otomatik topun beş tane olması çok güzel bir şey. Çünkü o bile tek başına güzel hasar veriyor yani. Varyağımızı ben vurdum. Başka bot çaldı. Botların bir de kill çalma hastalığı var. Kırgız botlar, Kırgız. Gemimizi normal gemi gibi kullanıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ben genelde zaten uçak gemilerini böyle kullanıyorum. Benim Storm videomu seyredenler bilirler yani. Uçakları salıyorum otomatiğe. Kendim geçiyorum gemiye. Füze, bomba atarım. Ne varsa yapıştırıyorum rakibi. Benim kullanma şeklim böyle uçak gemilerini. Bir de size o gelen T iki Torchman jetini göstereceğim. Onun da kanatları harika. Yavaşladığı zaman da kanatları içeri doğru katlanıyor. Hızlandığı zaman dışarıya doğru açılıyor. Bu maçtan sonraki maçta onu gö- göstereceğim. Onu da görmüş olursunuz. Gemimizi bir durduralım. Hop tamam aldık. Gördüğünüz gibi üç gemi altı altın. Hasarımız gayet güzel. Şimdi arkadaşlar T ikinin saldırı uçağını kullanacağız.
Gemiler bölümüne geliyoruz. Hemen şuradan taçmat nerede? F on dört taçmat alalım arkadaşlar. Bunu ben aksama gerek duymadım. Çünkü T üç değil. Size sadece göstermek için aldım arkadaşlar. Onun da fiyatı ne kadarmış hemen bir bakalım hızlıca. Bunu herkes alabilir. T ikideki herkes bunu alabilir. üç yüz elli bin dolar. Bunu herkes alabilir yani. Çok uygun fiyatı var. Hemen tekrar gidelim botlarımıza. Bu sefer arkadaşlar ne yapalım? Bu sefer fırtına yapmayalım. Yeşil lazer oynayalım. Fırtına çünkü karanlık olduğu için siz daha iyi göremezsiniz. Size daha parlak video sunmak için bu güneşli haritada oynuyorum. Uçaklarımızı hepsini bir salalım bir otomatiğe hemen. Taşmatı saldık. Tamam arkadaşlar, şimdi taşmatımızı seçelim bir. Evet arkadaşlar, taşmatımız bu. Hızlandığı zaman kanatlar geriye doğru katlanıyor. Yavaşladığı zaman ileri doğru açıyor. Gördüğünüz gibi. Görünüşü böyle. Bence T iki için çok güzel bir şey bu. Tabi Unyamato'yu kalkar mıyız bilemiyorum orasını. kırk altı bin hasar verdik buna. Taçmatlı. Botlarda bile Yamato var. Ben bile dört ay sonra aldım Yamato'yu. Botlarda Yamato var arkadaş. Bomba atarımızı yapıştıralım abi. Uçağım patlamış. Yenisini kaldıralım. Bomba atarlar geliyor. Şu an dört yüz bin hasara doğru gidiyoruz. Yamato'yu aldım. Sağımda denizaltı var. Sol tarafımda pardon. Hemen yapıştırırım abi şuradan bomba atarları. Gönder abi. Seni yedi çakal denizaltı seni. Demek suya gireceksin ha? Ben seni sokar mıyım hiç suya? Onu da aldık. Orada bir gemi daha var. Bu gemi var mı? Yok. Burada uçaklar var. Zaten lazer H S S M jetleri helikopterler kevgire çeviriyor. Benim bir daha onlara sıkmama gerek yok yani. Bu J S Lizmo'ya bir de füze bataryası taksalarmış daha güzel olurmuş.
Orada Tera adlı bir bot oyuncu var. Ona buradan vurabilir miyim? Yoksa jet mi kaldırayım? Bir dakika şöyle yapacağız. Evet, benim otomatik toplar aldı denizaltıyı. üç gemi altı altın. Hasarımız da gayet güzel. X P'miz de gayet güzel almışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gemimiz de böyleydi. Bu gemimizin özellikleri bunlar. Yeni gelen uçakların görüntülerini ve yeni gelen T iki uçaklarını tanıtmış oldum. Böyle videoların devamını istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni video için pusuya yatın.